İyi akşamlar dostlar. sekiz Ocak iki bin yirmi dört tarihinde saat onu dokuz geçe seans açıldıktan hemen sonra Turex Turizm Taşımacılık A Ş'den özel durum açıklaması geldi. Genel sözleşme yenilenmesi hakkında özet bilgi şeklinde. Peki ne anlatıyor? Hemen şöyle bakmaya çalışalım. Şirketimizin müşteriler arasında bulunan Eren Holding ile personel taşıma sözleşmesi yirmi dört aylık olarak yenilenmiştir diyor. Modern Oluklu Mukavva Ambalaj, Modern Karton Sanayi ve Ticaret A Ş ve Metcem Madencilik ve Yapı Malzemeleri Fabrikalarında hizmet verilecektir diyor arkadaşlar. Sözleşme süresi bir Ocak iki bin yirmi dört tarihi ile otuz bir Aralık iki bin yirmi altı arkadaşlar. yüz doksan iki milyon sekiz yüz otuz yedi bin yüz doksan iki T L artı K D V olarak belirlenmiştir diyor. Tabi burada ufak bir hata mı var? Hep beraber bakacağız ama şimdi bakın toplam yirmi dört aylık olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Peki yirmi dört aylık ama şimdi iki bin yirmi dört on iki ay, iki bin yirmi beş on iki ay ve otuz bir on iki iki bin yirmi altıya kadar olan süreçte on iki ay, toplam otuz altı ay olarak gözüküyor burada. Büyük ihtimal burayı arkadaşlar iki bin yirmi beş yapacaklar diye tahmin ediyorum ama yanlış yazım gibi geliyor bana. Hayırlısı bakalım. E, toplam dediğimiz gibi yüz doksan iki milyon sekiz yüz otuz yedi bin yüz doksan iki T L olarak karşımıza çıktı. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.